Dokuzuncu sıramdayım ve pirinç örgüme düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. İki ters, bir, iki. Örgüye ilk başlarken bu yılan saç örgüsünün sekiz sıradan oluştuğundan bahsetmiştim. Ve şimdi dokuzuncu sıramızda olduğumuz için, e, bu örgü kendini tekrarlamaya başladı. O yüzden bunun birinci sırasındayım ve dört düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada üç ters, bir, iki ve üç. on altı düz, bir, iki, üç, on altı. Şimdi arada yine üç ters örgümüz var. bir, iki ve üç. Baklava burgusunu yapacağım. Bir ters, sağ dörtlü çapraz örgü, bir ilmeğimi aldım ve arka tarafta bekletiyorum. üç düz, bir, iki ve üç. Bekleyen ilmeğimi ters örüyorum. Sola dörtlü çapraz örgü. üç ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Ana şişimden bir ilmeği ters örüyorum ve üç düz. bir, iki, üç ve bir ters. Şimdi yine bir ters. Sağ dörtlü çapraz örgü.
üç düz. bir, iki, üç. Bekleyen ilmeğimi ters örüyorum. Sola dörtlü çapraz örgü. üç ilmeği aldım, önde bekletiyorum. Bir ters, üç düz. bir, iki ve üç. Bir ters ve baklava burgumu tamamlamış oldum. Şimdi yine aradaki üç ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Okso saç örgüme geldim. on altı düz. bir, iki ve on altı. Şimdi yine bu aradaki üç ilmeğimi örüyorum. Ters bir şekilde bir, iki ve üç. dört düz. bir, iki, üç, dört ve yine iki ters. bir, iki. Pirinç örgülerime geldim. En son düz yapmışım. O yüzden tersle başlıyorum. Ters, düz, ters, düz. Yine bir ters ve bir düz. Şimdi arkayı da pirinç örgüyle öreyim ve sonra devam edelim.